Merhaba arkadaşlar. Sorularla biyoloji çalışmalarına onuncu sınıf biyoloji konularından mitoz bölünme konusuyla devam ediyoruz. İlk sorumuz bölünme sebepleriyle ilgili. Amibin bölünme süreciyle ilgili aşağıdaki deney yapılmıştır. Birinci deney sonrasında hücrenin bölünmediği, ikinci deney sonrasında ise hücrenin bölündüğü gözlendiğine göre hücre bölünmesi için gerekli olan unsur aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şekillere baktığımızda birinci deneyde amibin bölünme olgunluğuna ulaşmamış amip. Yani çekirdek bölünme emri vermemiş. Sitoplazmanın bir kısmı kesilmiş ve hücrenin bölünmediği görülmüş. İkinci deneyde ise bölünme emri verilmiş diyor. Yani bölünme olgunluğuna ulaşmış. Sitoplazmanın bir bölümünün kesilmesine rağmen hücrenin bölündüğü gözlenmiş. İkinci deneydeki hücrenin bölünmesiyle ilgili en önemli unsur nedir diye soruluyor. Bu soruyu çözebilmek için bazı bilgileri hatırlamamız lazım. Hücre döngüsünden başlayalım. Hücre döngüsü neydi? Bölünmeye başlayan bir hücrenin bir sonraki bölünmeye kadar geçirdiği sürece hücre döngüsü diyoruz. İki aşamadan oluşuyordu. İnterfaz, yani uzun bir hazırlık evresi, bölünmeye hazırlık evresi ve sonrasında da mitotik evre dediğimiz mitoz bölünmeden oluşan ikinci evre. İnterfazın da kendi içinde üç aşaması var idi. G bir aşamasında henüz yeni bölünmeden çıkmış bir hücrenin, küçük bir hücrenin hacmini arttırdığı, büyüdüğü evre, yani G bir evresi. Sonrasında ise D N A replikasyonunun görüldüğü S evresi. S evresinden sonra G iki evresi dediğimiz bölünme hazırlıklarının tamamlandığı evre. Akabinde mitotik evre dediğimiz, yani mitoz bölünmenin görüldüğü karyokinez ve sitokinezi de görüyoruz. Şimdi arkadaşlar, bir hücre neden bölünür? Buna bakmamız lazım. Bir hücrenin bölünmesinde en önemli etken hücrenin büyümesidir. Hücre büyüdükçe yüzey hacim oranı bozulur ve dolayısıyla bazı sorunlar baş göstermeye başlar. Bunlardan bir tanesi sitoplazmanın beslenememesi, gaz alışverişinde bazı sorunlar, atık maddelerin uzaklaştırılması gibi aksamalar meydana gelir. Bunun yanı sıra sitoplazma ve çekirdek arasında da denge bozulur. Yani çekirdek sitoplazmayı yönetmekte yetersiz kalır. Bunlar en temel bölünme sebepleridir ve bununla beraber bu bölünme sebeplerinin hasıl olduğu G bir evresinin sonuna doğru çekirdeğin bölünme emriyle bölünme hazırlıklarına başlanır. Soruda ne denmişti? Hücre bölünmesinin en gerekli olan unsuru sorulmuştu bize. Seçeneklere bakacak olursak A. Sitoplazmanın hacimsel genişlemesi. Evet, bu bir bölünme sebebi. Devam edelim, diğerlerini de okuyalım. B. Hücre zarının yüzeysel artışı.
Evet, bu da bölünme sebebi. Yani hacim yüzey oranı bozulurken hacim daha çok artar. Yüzey de artar ama hacim daha çok artar ve bu neden ile hacim yüzey oranı bozulur. C. Çekirdeğin bölünme emrini vermesi. Evet, bu sebep gerekli unsur gibi görülüyor. Çünkü sitoplazmanın hacimsel genişlemesi, hücre zarının yüzeysel artışı, çekirdeğin sitoplazma üzerindeki etkisini yitirmesi, hücredeki hacim yüzey oranının bozulması. Bakın bunlar, yani Adana, Bursa, Denizli ve Edirne'de bize verilmiş olan şeyler birer sebep. Bu sebeplerin sonucunda çekirdek bölünme emri verir. Yani bizim burada aradığımız en gerekli olan unsur Ceyhan seçeneği olmalı. Sıradaki sorumuz da kromozom yapısıyla ilgili. Yukarıda şematize edilen kromozom yapısı incelendiğinde A, B ve C için aşağıdakilerden hangisi yanlış olur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar kromozomun yapısıyla ilgili bazı bilgileri hatırlayalım. Kromozom neydi? Kromozom D N A'dan oluşuyordu. D N A çift zincirli genetik kodlarımızı barındıran bir molekül idi. D N A'ya histon proteini eklendiğinde nükleoprotein dediğimiz kromatin iplik oluşuyordu. Bölünme sırasında kromatin iplik yani nükleoprotein düzgün sarmallanarak, yani sarmallanıp kısalıp kalınlaşarak neyi oluşturacak? Kromozomları oluşturacak. Kromozomlara baktığımızda iki parçalı bir yapı görüyoruz. Her bir parçasına kromatit adı veriyoruz. Kardeş kromatit. Kardeş denilmesinin sebebi bunlar birbirlerinin kopyası. İnterfazın S evresinde gerçekleşen D N A replikasyonu sırasında bir kromozomu meydana getiren kardeş kromatitler oluşuyor. Birbirlerinin kopyaları olduğunu unutmayalım. Şimdi bize verilen şekilde A, B ve C'nin ne olduğunu keşfetmeye çalışalım. A. Kardeş kromatitler. B. Sentromer bölgesi dediğimiz kısım. C ise İ ipliklerinin bağlandığı kinetokor adlı protein yapılı kısımlar. Şimdi bu bilgilerin ışığı altında seçeneklerimizi okuyalım. A. Hücrede kromozom sayısı kadar B bulunur. Yani sentromer bölgesi bulunur denilmiş. Kromozom başına bir sentromer bölgesi olacağı için bu doğru bir ifade. B. A. Kardeş kromatitler olup genetik yapıları aynıdır denmiş. Bakıyoruz, evet bunlar kardeş kromatitler ve genetik yapıları aynı. Çünkü eşleme sırasında oluştular. Buna da doğru dedik. C. B. Sentromer bölgesi olup sadece hayvansal hücrelerde bulunur denilmiş. Sentromer bölgesi olduğu doğru ancak sadece hayvansal hücrelerde bulunduğu bilgisi yanlış bir bilgi. Bölünmeye yüz tutmuş bütün ökaryotik hücrelerde kendini bölünmeyen hücreler de vardı. Onları hatırlarsınız, sinir kas hücreleri gibi. Bu yanlış bir ifade. Bizim doğru seçeneğimiz Ceyhan olacak. Denizli'yi okuyalım. C. Kromatitlerin İ ipliğine tutunmasını sağlayan kinetokordur denmiş. Bakıyoruz, evet bunlar kinetokorlar. Doğru. Edirne'de ise ne denmiş? Hücrede kromozom sayısının iki katı kadar A bulunur. A kromatitler yani. Bir kromozom başına iki tane olduğuna göre bu da doğru bir ifade olur.
Sıradaki soru interfaz evresi ile ilgili. Aşağıdakilerden hangisi interfaz evresindeki bir hücre için doğru olmaz? Buradaki ifadeleri okumadan önce interfaz evresini hatırlamakta fayda var. İnterfaz evresi neydi arkadaşlar? Hücrenin bölünme dışındaki yaşam süreciydi. Bunun yanı sıra bölünmeye hazırlandığı evrede diyebiliriz. Hücre döngüsünün yüzde doksanını oluşturduğunu hatırlayalım. Bunun yanı sıra hacim artışı gerçekleşiyordu. Protein sentezi, A T P üretimi, R N A sentezi gibi metabolik olaylar da gerçekleşiyordu. İnterfazın kendi içinde evreleri vardı. Bunlardan birisi ilki yani G bir evresi. G bir evresinde yeni mitotik evreden çıkmış, yani mitoz bölünmeden çıkmış küçük bir hücrenin büyümeye başladığı, hacmini arttırdığı evre olarak görüyoruz G biri. G bir evresinde organel sayısı artıyor ve G bir evresinin sonuna doğru bölünme gereklilikleri oluşursa eğer, ki oluşur çünkü hücre büyüyor, hacmi artıyor ve bu yüzden de bölünme emri çekirdek tarafından veriliyor. Diğer bir evre S evresi, D N A replikasyonunun görüldüğü evre. Yani D N A kendisini eşliyor. Bölünmenin bir kanıtı olarak bunu saymak mümkün. Bunun yanı sıra büyümeye devam ediyor. G iki evresinde ise bölünme hazırlıkları yavaş yavaş tamamlanacak. Büyüme devam ediyor tabii ki. Bölünme ile ilgili gerekli enzimler üretilmeye başlanıyor. Eğer hayvansal hücre ise bu hücre sentrozom kendisini eşliyor. Bunun yanı sıra kromatin iplik belirginleşmeye başlıyor. Bölünme hazırlıklarının da tamamlandığını söylemek mümkün. İfadelere bakalım. bir. D N A miktarı iki katına çıkar. Doğru mu? Evet. D N A kendisini eşliyordu. Buna doğru diyebiliriz. iki. İki bölünme arası olduğu için metabolik faaliyetlerin azaldığı evredir denmiş. İki bölünme arası olduğu doğru ancak metabolik faaliyetler azalmaz, devam eder. Buna hayır diyelim. üç. Kromozomların belirginleşmesi tamamlanır denmiş. Kromozomların belirginleşmesi mitotik evre içerisinde gerçekleşiyor. Profaz evresinde belirginleşiyor. En belirgin olduğu evre hatırlayın metafaz evresiydi. Buna da hayır diyoruz. dört. Hayvansal hücrede sentrozomun eşlenmesi görülür denmiş. Buna evet diyelim. Hangilerinin doğru olmadığı soruluyordu bize. iki ve üçün doğru olmadığı bilgisi hangi seçenekte verilmiş? Ceyhan seçeneğinde verilmiş. Bizim doğru seçeneğimiz Ceyhan olacaktır. Sıradaki sorumuzda mitoz bölünmenin safhaları ile ilgili. Mitoz bölünme sırasındaki mikroskop görünümleri şematize edildiği gibi olan hücre için bu evrelerin gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisinde belirtilmiştir diye sorulmuş. Arkadaşlar, mitoz bölünmenin safhalarını hatırlayacak olursak, yani mitotik evrenin, mitotik evrenin iki aşaması vardı. Çekirdek bölünmesi olan karyokinez, sitoplazma bölünmesi olan sitokinez diye. Karyokinezin aşamaları nelerdi? Profaz, metafaz, anafaz ve telofaz olmak üzere. Şimdi bu evreleri tek tek inceleyelim. Profazdan başlamak üzere. Profaz evresinde hatırlayalım. Çekirdek zarı eriyordu, çekirdekçik kayboluyordu. Bunun yanı sıra kromatin iplik kromozomlara artık dönüşmüş haldeydi.
Yani iki kromatitli halleriyle bunları görebiliyorduk. Tabii ki sentrozomun da kendisini eşlediğini, iğ ipliklerini oluşturmaya başladığını, zıt kutuplara doğru çekilmeye başladıklarını da hatırlayalım. Bunun yanı sıra iğ ipliklerinin kromozomlara sentromer bölgelerinden bağlanmaya başladığını da hatırlayalım. Şimdi bu bilgilerle hangi şekil uyuşum gösteriyor? Baktığımızda sentromerin kendisini eşleyip iğ ipliklerini oluşturduğu şekil bir numaralı şekil. O zaman biri başa yazalım. Sonraki safha metafaz evresi. Metafaz evresinde biliyorsunuz kromozomlar ekvatoral bölgeye dizileniyorlar, sıralanıyorlar. Kromozomların en belirgin olduğu evre olduğunu hatırlayalım metafazın. Kromozomların belirgin olması bir avantaj sağlıyordu. Karyotip çıkarılabiliyordu ve karyotip çıkarılarak kromozom sayısına bağlı anormal durumlar tespit edilebiliyordu. Ne gibi? Mesela Down sendromu gibi. Bu bilgilerle uyuşum gösteren hangi şekil? üç numaralı şekil. O zaman ikinci sıraya üçü yazdık. Sonraki evremiz anafaz evresi. Anafaz evresinde artık kromozomları oluşturan kromatitler birbirlerinden ayrıldılar. Sentromer yarılması dediğimiz olay ile İğ ipliklerinden bağlı olan kromatitler artık kutuplara doğru çekilmeye başlıyorlar. Bu kromatitler birbirlerinden ayrıldıklarından itibaren artık kromozom olarak varsayılabilirler. Yani geçici bir süre hücre içerisinde iki kat sayıda kromozom görmek mümkün. Kromozomlar kutuplara ulaştıklarında anafaz evresi sona eriyor. Bu bilgilerle hangi şekil uyum gösteriyor? İkinci şekil. Bunu da üçüncü sıraya aldık. Son evre neydi? Telofaz evresi. Telofaz evresinde iğ iplikleri kayboluyordu. Kromozomlar eski hallerine, yani kromatin iplik haline geri dönüyorlar. Çekirdek zarının oluştuğunu, çekirdekçiklerin görünür hale geldiğinde söyleyelim. Ayrıca telofaz evresiyle birlikte sitoplazma bölünmesi de başlar ve sitoplazma bölünmesi telofazla birlikte sonlanır. Bu bilgiler dört numaralı şekilde uyum gösteriyor. O zaman bir, üç, iki, dört şeklinde sıralayalım. Doğru seçeneğimiz Bursa olacaktır. Sıradaki sorumuz da şöyle. Mitoz bölünmenin belirli bir evresinde mikroskop görünümü yanda verilen şekildeki gibi olan hücre için ifadelerden hangileri doğrudur denilmiş. iki n eşittir altı kromozomludur. Bölünme sonrası n eşittir üç kromozomlu hücreler oluşur. Hayvan hücresi olup anafaz evresi gerçekleşmektedir deniliyor. Şekle baktığımızda kromatitlerin henüz yeni birbirlerinden ayrıldığını görüyoruz. Yeni birbirlerinden ayrıldılar ise bu hangi evre? Anafaz evresi. Dolayısıyla şunu söylemek mümkün. Kromatitler bir süre önce beraberdiler. Yani iki kromatitli yapılar vardı. Bu hücre kaç kromozomlu bir hücre olmalı? üç kromozomlu bir hücre olmalı. Hatta şunu da söyleyelim. Bu kromatitler birbirlerinden ayrıldılar ve artık kromozom olarak varsayılıyorlar. Bölünme sonrasında da üçer kromozomlu iki tane hücrenin oluştuğunu söylemek mümkün. Peki bölünmeden önce bu hücre üç kromozomluysa o zaman diploid bir hücrenin üç kromozomlu olduğunu söylememiz mümkün mü? Hayır. O zaman bu haploid bir hücre. Yani haploid n eşittir üç kromozomlu bir hücre. İfadelere bakıyoruz. iki n eşittir altı kromozomludur deniyor. Hayır. N eşittir üç kromozomlu olarak tespit etmiştik. Buna hayır dedik. iki. Bölünme sonrası n eşittir üç kromozomlu hücreler oluşur. Evet. Bu kromatitler kutuplara ulaştıklarında bölünme tamamlandığında ise iki tane hücre oluşur. İkisinin de n eşittir üç kromozomlu hücre olduğunu söylememiz mümkün. Bu doğru. üç. Hayvan hücresi olup anafaz evresi gerçekleşmektedir deniliyor. Sentriyolleri gördüğümüze göre küresel yapılı bir hücreden de bahsettiğimize göre dolayısıyla bu bir hayvan hücresi, anafaz evresi olduğunu zaten en başta söylemiştik. Bu da doğru bir ifade. Bizim doğru seçeneğimiz Edirne olmalı. Sıradaki soru bitki ve hayvan hücrelerinin bölünme farklılıkları ile ilgili. Bitki ve hayvan hücrelerinin mitoz bölünmesi verilenlerin hangilerinden dolayı farklılık göstermez diye sorulmuş. Neymiş bunlar? D N A'nın replikasyonu, iğ ipliklerinin oluşum şekli, sitoplazmanın bölünme şekli denmiş. Şimdi arkadaşlar bitki ve hayvan hücresinin bölünme farklılıklarına bakacak olursak, hayvan hücresinde boğumlanma gerçekleşiyordu. Hatırlayın sitokinezde. Nasıl gerçekleşiyordu bu? Hemen hücre zarının altında bulunan aktif proteinlerinden oluşan mikrofilamentler bir halka şeklinde kasılma hareketini gerçekleştiriyordu. Bu kasılma sonucunda da boğumlanma oluşuyor. Boğumlanma ile beraber hücre ikiye bölünüyor. Peki bitki hücresinde nasıl bu? Bitki hücresinde boğumlanma görülüyor mu? Hayır. Çünkü hücre çeperi boğumlanmayı engelliyor. Onun yerine ne gerçekleşiyor? Bitki hücresinin orta bölgesinde Golgi'den kopan kesecikler böyle dizileniyorlar. Bir plak oluşturuyorlar. Yani orta lamel oluşturuyorlar. Bu orta lamelin oluşumu hücre zarına temas edinceye kadar devam ediyor. Bu temasla beraber hücre ikiye bölünüyor. Başka bir farklılık hatırlarsınız, sentrozomun bulunup bulunmamasıyla ilgiliydi. Hayvan hücresinde sentrozom var, bitki hücresinde sentrozom yok. Bitki hücresinde iğ ipliklerini oluşturan yapı ise sitoplazmada bulunan tübülin adlı proteinler. Hatırlayın, sentrozomun yapısında da mikrotübül dediğimiz yapılar vardı. Orada da yine tübülin proteinlerini görmek mümkündü. Şimdi biz neyi arayalım? Ortak olanı arıyoruz. Yani farklılık göstermeyeni arıyorduk. Bir, D N A'nın replikasyon şekli. Evet, D N A'nın replikasyon şekli hayvan hücresinde de bitki hücresinde de aynıdır. Bu farklılık göstermez. İki, iğ ipliklerinin oluşum şekli. İğ ipliklerinin oluşum şeklinin farklı olduğunu söyledik biraz önce. Buna hayır dedik. Üç, sitoplazmanın bölünme şekli. Sitoplazmanın bölünme şekli ile ilgili boğumlanma ve plak oluşumundan bahsetmiştik. Buna da hayır dedik. Farklılık göstermeyen bir olacak, yani Adana seçeneği doğru oluyor.
Sıradaki sorumuz ise hücre döngüsü kontrolü ile ilgili. Hücre döngüsü G bir, G iki ve M kontrol noktalarında dur ya da devam et sinyalleriyle denetlenir. Buna göre bir hücrenin mitozu sırasında aşağıdakilerden hangisi dur sinyalinin verilmesine neden olur? Şimdi arkadaşlar hücre döngüsünün kontrolünü bir hatırlayalım. Hücre döngüsü kontrol noktaları zaten bize soruda verilmişti bu G bir, G iki ve M kontrol noktaları diye. Bu kontrol noktalarında nelere dikkat ediliyor? Bunları hatırlayalım. G bir kontrol noktasında hücre yeterli büyüklüğe ulaştı mı? Ortamda yeterli besin ve büyüme faktörü var mı? D N A hasarı var mı? Bunlara bakılır. Eğer işler yolunda gidiyorsa devam et sinyali verilir. G iki noktasında ise S evresi geçildi bakın. Yani S evresinde biliyorsunuz D N A kendisini eşlemişti. G iki kontrol noktasına gelindiyse eşleme sonucunda D N A hasarı var mı yok mu ona bakılır. Eğer yoksa devam et sinyali verilir. M noktasında yani mitotik evre yani mitoz bölünmenin bulunduğu evrede ise kromozomlar iğ ipliklerine bağlanmış mı? Buna bakılır ve dolayısıyla bir devam et sinyali oluşturulur. Aksi takdirde dur sinyali oluşur. Hasar giderilmeye çalışılır. Hasardan kastettiğim şey aksaklık neyse o giderilmeye çalışılır. Hatta biliyorsunuz bilim insanımız Aziz Sancar ve arkadaşları D N A hasarının giderilmesiyle ilgili çalışmalarıyla Nobel ödülü almışlardı. Yani hasarların giderilmesi ya da aksaklıkların giderilmesiyle ilgili hücrelerin kendine göre mekanizmaları var. Bunu da biliyoruz. Şimdi seçeneklere bakalım. Kromozomlar ekvatoral düzleme sıralanmamışsa denilmiş. Kromozomların ekvatoral düzleme sıralanmaması demek, kromozomların iğ ipliklerine bağlanmaması demektir ki bunun sonucunda dur sinyali oluşur. Yani biz doğru seçeneğimizi bulduk aslında, Adana. Ancak diğerlerine de bakalım. Ortamda yeterli besin ve büyüme faktörü bulunuyorsa bu devam et sinyali oluşturur. D N A hasarsız bir şekilde eşlenmişse bunda da dur sinyali oluşmaz. Hücre uygun büyüklüğe ulaşmışsa, iğ iplikleri kromozomlara tutunmuşsa Bursa, Ceyhan, Denizli ve Edirne seçeneklerinde bulunan ifadelerde dur sinyali oluşmaz. Yani hücre hayatiyetine devam eder. Adana doğru seçenek olacaktır. Sıradaki sorumuz da şöyle. Bir hücrenin mitoz bölünmesi sırasında D N A miktarındaki değişim grafikteki gibidir. Bir dipnot var. iki A ilgili hücrenin bölünmeden önceki D N A miktarını ifade eder diyor. Buna göre farklı zaman dilimlerinde gerçekleşen olaylarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi grafiğe baktığımızda T sıfır T bir zaman aralığında iki A'dan dört A'ya çıkıyor D N A miktarı. Bu D N A replikasyonu. Yani T sıfır T bir aralığını D N A replikasyonu olarak işaretlememiz mümkün. Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli.
Devam edelim. T bir, T iki zaman aralığında ise sabit kalmış. Seçeneklere baktığımızda Ceyhan ve Denizli'de sitokinezi görüyoruz. Sitokinez olsaydı, yani doğru olsaydı sitokinez, D N A miktarının yarıya indiğini görmemiz gerekiyordu. Hayır, sabit kalmış. O zaman Adana ve Bursa arasında kalmalıyız. Kromatit ayrılması ya da kromozom ayrılması. İkisinden birini seçeceğiz. Mitozda hangisi görülüyor? Kromozom ayrılması arkadaşlar mayozda görülür. Bu homolog kromozomlar mayoz bir dediğimiz evrede birbirlerinden ayrılırlar. Dolayısıyla kromatit ayrılması olacaktır. Anafaz evresinde kromatitler birbirlerinden ayrılır ve artık bu kromatitler birer kromozom olarak varsayılır. O zaman T bir T iki zaman aralığına kromatit ayrılması diyebiliriz. Son aşama ise D N A miktarının yarıya indiği, yani dört A'dan iki A'ya indiği aşama. Bu nedir? Hücrenin bölündüğünü gösteriyor bize. Bunu da neyle eşleştirelim? Sitokinezle, yani T iki T üç zaman aralığı sitokinezle eşleşir. Doğru seçeneğimiz Adana olacaktır. Sıradaki sorumuz da mitoz bölünme sırasında şu kafa karıştıran kromozom sayılarıyla ilgili. Yukarıda iki farklı canlıya ait birer hücrenin mitoz bölünmesi gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Şimdi bakalım, birinci hücre n eşittir dört. Yani haploid bir hücreden bahsediyoruz. dört kromozomlu haploid bir hücre. İkinci hücre de dört kromozomlu ancak diploid bir hücre. Homolog kromozomların yan yana olduğu bir hücreden bahsediyoruz. Kromozom yapılarına baktığımızda eşleme öncesinde tek bir yapıdan oluşan D N A'ya baktığımızda replikasyon sonucunda iki kromatitli bir yapı ile karşı karşıyayız. Aynı şey tabii ki diploid hücreler için de geçerli. Yalnız diploid hücrelerde homolog kromozomlar bulunuyor. Haploid hücrelerde homolog kromozom takımının bir tanesi bulunuyor. İkisinin arasındaki önemli fark bu. Şimdi seçeneklere bakacak olursak, birinci hücrede homolog kromozom çiftleri bulunmazken ikinci hücrede bulunur denmiş. Doğru mu? Doğru. Birinci hücrede homologlar yok. İkinci hücrede homologların ikisini de görüyoruz. B. Birinci hücrenin metafaz evresinde ekvator düzleminde dört kromozom dizilidir. Birinci hücre kaç kromozomluydu? dört kromozomlu. Bu dört kromozomun ikişer kromatitli yapısını ve dört tane olduğunu görmemiz mümkün. Dolayısıyla bu da doğru bir ifade. C. Birinci hücrenin profaz evresinde çift kromatitli dört kromozom bulunur denmiş. Birinci hücrenin profaz evresinde, yani replikasyon yapılmış. Artık her kromozom iki kromatitli bir yapı arz ediyor. Dolayısıyla çift kromatitli dört kromozomdan bahsetmemiz mümkün. Bu da doğru. D. İkinci hücrenin telofaz evresindeki bir çekirdekte tek kromatitli dört kromozom bulunur denmiş. Telofaz evresi dediği evre, yani bölünmenin görüldüğü evre, artık sitokinez de görülüyor. Bir çekirdeğe tek kromatitli, artık birbirlerinden ayrılmışlardı biliyorsunuz, tek kromatitli dört tane kromozoma rastlamamız mümkün. Dolayısıyla Denizli seçeneğindeki ifade de doğru bir ifade.
E. İkinci hücrenin anafaz evresinde bölünen sentromer sayısı ikidir denmiş. Yani sentromer yarılmasından bahsediyor. Kaç tane kromozom var? dört. O zaman dört tane sentromer bulunmalı. iki tane sentromer değil, dört tane sentromer bulunmalı. O zaman Edirne seçeneği yanlış bir ifade içeriyor. Bizim doğru seçeneğimiz Edirne olmalı. Sıradaki soru ise hücre döngüsünün kontrolünün bozulması ile ilgili. Hücre döngüsünün kontrolünün bozulması K, K hücrelerinin kan ve lenf yoluyla diğer dokulara yayılması L olarak tanımlanır. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar hücre döngüsünün kontrolünün bozulması olabiliyor muydu? Evet olur. Bazen hücreler devam et ya da dur sinyallerine karşı cevap vermezler ve hücre döngüsü kontrolden çıkar. Hücre döngüsü kontrolden çıkmış bir hücre hızla bölünür, büyür ve bir kitleyi meydana getirir. Bu kitlenin oluşumuna kanser adı veriyoruz biliyorsunuz. Şimdi kanser oluşumu sırasında oluşan kitle sadece bulunduğu yerde büyüyor ve diğer dokulara yayılmıyorsa buna iyi huylu tümör adı veriyoruz. Ancak bu tümörlü yapı kan ve lenf yoluyla diğer dokulara yayılıyor ise buna kötü huylu tümör diyoruz. Bu olaya metastaz adını veriyoruz. Buradaki yargılara bakacak olursak K, kanser durumunu ifade etmekte olup kontrolsüz hücre çoğalması şeklinde belirti verir demiş. Doğru mu? Evet, doğru. L metastaz olup tümör oluşumu vücudun farklı bölgelerinde de görülmektedir. Evet, metastazla tümörün yayılmasından bahsediyor. Kanserin yayılmasından bahsediyor. Buna da doğru diyelim. üç. L'nin önlenmesindeki en etkili yöntem tümörlü dokunun ameliyatla çıkarılmasıdır denilmiş. Şimdi arkadaşlar kanserli hastalara uygulanan yöntemlere baktığımızda örneğin radyoterapi, yani radyoaktif ışınlardan yararlanılarak yapılan tedavi biçimi, başka bir tedavi biçimi kemoterapi, kimyasal maddelerden yararlanılarak yapılan tedavi, bir başka tedavi biçimi ise cerrahi yöntem, yani tümörlü dokunun ameliyatla çıkarılması. Burada en etkili yöntemin cerrahi yöntem olduğu iddia ediliyor. Ancak bu doğru değil. Çünkü hastadan hastaya değişen bir tedavi biçimi söz konusudur. Kimi hastalara radyoterapi, kimi hastalara kemoterapi, kimi hastalara ise cerrahi yöntem uygulanır. Dolayısıyla üç numaralı ifadeye doğru diyemeyiz. Bizim doğru seçeneğimiz Denizli olmalıdır.